Evet arkadaşlar, bugün ikinci videomu çekiyorum. İlk defa bir günde iki video, bakalım. Ayağımız da iyileşmiş. Bu arada evet. Tekrar yapalım. Saat daha erken. Ne kadar var? Ya esasında şunları bir eve gidip bıraksak süper olacak ama becerebilir. Evimiz nerede? Ne kadar uzak? Ya uf, bayağı uzak ama ya gideceğim yani, üstümüz ağzına kadar doldu. Bir gidelim evimize doğru. Bakalım. Olmadı döneriz ya, ne olacak? Ya da orada yapacak işlerimiz var, onları hallederiz. Yani sistemi anladınız herhalde. Yani şu şey kurma, işte şöyle bir base yapma sistemini anladınız herhalde arkadaşlar. Yani base'imizi bu şekilde çok rahat yaparız. Şurada gö- gösterdim hepinize. Çok rahat yaparız. Hiç sıkıntımız olmaz. Muhteşem bir şey o base. Hazır burada ben bunu öldüreyim ya. Her zaman bulamayız. İki tane mermi attık zaten. Çok uzağa gitti ama yine de peşinden koşmaya değer, değil mi? Değmez mi ya? Değer tabii ya. Canavar gibi valla. Yemek yemektir. Hop, mis gibi. Tamam lan tamam, bağırma anasını satayım. Bıdı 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 başımda. Hayret bir şey arkadaş. Sanki gelip bir şey yapacaksınız ya. Çok yakınsın ama neredesin göremedim. Oh, gördüm. İyi, hayırlı işler. Şöylesinden dönüp gidelim. Abicim sizle muhatap olmayacağım. O suları da aldım çünkü evde su kaynağısal bir sıkıntı var diye biliyorum. Oldu canım. Hadi bay bay. Seninle uğraşacak halim yok.
Zaten ağzına kadar doluyuz. Biliyorum eve çok var ama ayak iyileşti nasıl olsa. Bu arada şu suyla şu suyu değiştireyim, sonra tutup o suyu içeriz. Başımıza dert alırız. Taş alıyorum, belki bir campfire falan yapma ihtiyacı hissederim. Kaya kırdım mı ben hiç? Kırmamışım. Hani kaya kıracaktım. Eve doğru yolculuk başlar arkadaşlar benim. Bunu da alamıyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. Ufaktan ufaktan gidelim. Dediğim gibi kayaları topluyorum. Campfire yapacağım çünkü su kaynatma ihtiyacı hissedecek gibi duruyorum. Ve hem su kaynatıp hem yemek yapamayacağım için ben şunları toplayayım. Evet. Yumurtaya hayır demeyiz. Tabi bunlar giderken dikkat edin. Bunların bazılarının uçurum oluyor ya. Resmen bildiğiniz uçurum. Hadi bir daha ayak kırmak istemem. Zaten sebepsiz yere kırdık ayağımızı. Gerçekten sebepsiz yere kırdık. Hiç istemem bunu. Hop, evi kaybettik evet burada. Zaten üç buçuk oldu saat. Ben böyle yavaş yavaş eve giderken şunlardan da yapmam lazım. Mecbur. Gerçekten mecburuz. Çünkü bir bardak su içtiğin zaman ya da bir şey sana verdiği enerjiyle şundan içtiğin zaman aldığın enerji bambaşka. Yani suyumuzu boş boşuna ziyan etmemek lazım. E, zaten üstümü boşaltayım. Evde bir sürü bardak var. Onlardan en yakın kaynağa gidip su dolduracağım. Bu arada diğer videolarda bir ses problemi var. Onu söyledim mi hatırlamıyorum şimdi. Onu da çözdük bu arada. Tahminen bu videoda <laughs> o ses problemi çözülmüş olacak. Tabii çözülmemişse e, videoyu iptal edemeyeceğim için <laughs> yayınlayacağız onu ama yayınlayacağım yani, yapacak bir şey yok. O zaman bir dahakine denemeye devam edeceğiz. Oy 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 oy.
Evet. Ne oldu elimizde? Evet. Bayağı bir kaya. Kaya işte taş. Hep kaya diyorum ben ona. Stone. Öyle çevirdiğim için olabilir. Hep stone, stone, stone. Evet, evet az kaldı. Hep aklımda kaya olarak gidiyor ya. Onu da bir çeviremedim taşa. Tabii small stone yani sonuç olarak. Dün de kendime ne güldüm dünkü videoyu seyrederken. Hunting Rifle'ın e, tahta kısmını yaparken şey demişim. Hunting Hill. Allah nereden kaldıysa aklımda. Bayağı bir güldüm yani seyrederken. Ama sonuç olarak şu evi size göstermem iyi oldu. Hep aklımdaydı. O orada dursun. Ekmek istemez, su istemez. Biz onu geliştireceğiz sonuç olarak. Ya yağ bulsam şu tabancayı kullanacağım ama yağ bulamıyorum. Esasında çöplerde yağ var. Ee, konuştuk konuştuk. Denk gelir mi dedim ama denk gelmedi. Yani şu yağı bir bulsam çok iyi olacak arkadaşlar. İnanın süper olacak. Yani her şeyi değiştirebilirim. Çünkü silahımı tamir edeceğim yağ bulursam. İşte. Sadece ve sadece yağ istiyoruz. Fener çıkıyor yahu. Ve bir şey çıkmıyor. Yani şimdi zombi sesi duyar gibi oldum ama. Sonra biz bol bol stone topluyoruz. Taş diyelim. Toplayalım, bir zararı olmaz. Zaten altmış beş tane kalmış. Tabancayı kullanmaya korkuyorum. O kadar az canı var ki. Neyse, hunting rifle'ımız var ya. yedi tane suyumuz var ama ev, evde bir sürü boş şişe var. Onun için şişesel derdimiz yok.
Oo, hoş gelmişsin. Bir de bir korkum var yani buraya tekrar spawn oldukları zaman buraya köpek gelir mi? Çünkü bu çiftliklerde daha evvelki videolarda söylediğim gibi köpek var ya. Hani buraya gelirse sıkıntı olur. Tavşan. Yani bu güzel oldu. Eve gider ayak. Ekstra gıda yani. Aha, ekstra gıda da e, ne atacağız? Ne atacağım? Ha, bunu atacağım abi. Ben bunları şu an için kullanmayı düşünmüyorum. Şu an için açıkça hiçbir düşüncem yok. Şuraya bir daha bakalım. Yağma aldık mı biz zamanında? Almamışık. dokuza üç. Şuraya ne koyabilirim? Şimdi şunları koyayım. Bak su var görüyorsunuz. En yani ilk etapta gidip şu suları, o antibiyotiğimiz, yahu biz bunu niye görmedik? Boşu boşuna. İşte bu. Doğru şeylerden aldık bunu. Yemekti, bilmem neydi. Ee, buraya başka, ha şu. Aa, bunu koyamam ama. Yukarı çıkacağız. Burada ne kadar fuzuli dediğim sularımız burada. Evet, yukarı çıkalım. Yukarı çıkıp şuraya gelip her şeyi buraya koyamayacağız zaten. Öyle bir derdimiz olacak. Ama yemeğimizi, ya pardon, yemeği niye koy? dokuz tane var ya. Yumurta yok. Geyik eti yaparız biz de. Yani geyik eti yaparız. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi bedavaya tavşanı koyalım. Yumurtayı koyduk. Su, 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 su. altı tane var. Biz önce campfire yapalım bir tane.
Campfire yapıp buraya koyalım. Bunu ve bunu koyalım. Ve şunları şimdilik koyalım. Alalım. Şuraya geçiyor değil mi? Geçiyor. Tamam. Tamam. Bunun içine yemek koy. O dursun. Bu da dursun. Yemek koy. Yemeği, ah suyumuz az. Ölmeden su. Evet. Yemeği koyalım. Buradan ya öyle bir ters ki esasında koyacak çok bir şeyimiz de yok. Görüyorsunuz. Hep lazım. Neyse. O yapa dursun. Evet. O yapa dururken en yakın su kaynağı burada. Böyle yapınca evet dümdüz gitmem lazım. Şeyin, kilisenin arka tarafında. Topla topla. Önce suları dolduralım ya. Doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyor sayılırım. En yakın su kaynağı doğru. Evet doğru. Evet. Ahmet. Eve doğru hızla gidelim. Evet. Ah bir yağ bulamadık ya. Üf be. on numara beş yıldız olacaktı arkadaşlar. İnanın yağ bulsak.
Bunda bir şey çıkar mı? Tüy. Tüye boğulduk. Evet. Aklıma. Hemen. Evet. Hemen. Şuraya üç tane. Bir sürü kaya, kaya, stone oldu. Ya da taş. Bunları affetmeyelim arkadaşlar. Bu arada o sular ne durumda acaba? Gidelim bakalım. Şunu da alalım. Bizim olsun. Derler ya, tam olsun bizim olsun hesabı. Tamam. Evet. Yemek çok az. Yemek inanılmaz az. Ops, yemek burada. Ha, buradaki bitti mi ya? Evet, buradaki bitmiş. Evet, bu sular bitmiş. Bu sular bitmiş. Bunu koyalım şimdilik. Vallahi öyle ama şeyler bitiyor, görüyorsunuz değil mi? Yani iyi ki almışık. Vallahi iyi ki almışık ha. Bunu alalım buradan. Bu işler. Bunu buraya koyalım. Ya esasında birazcık daha odun toplasam mı? Daha erken. Evin etrafında. Uzaklaşmadan.
Vallahi iyi olur ya. Bunlara baktık mı biz ya? Bakmıştık. Çünkü lazım her zaman odun. E biz yanımıza ha varmış pardon ya. Bir an dedim lan. Evet. Karnımızı bir güzel doyuralım. Şunu içelim. Çok güzel oldu şimdi. Toplayalım toplayabildiğimiz. Yani no, ne kadar toplarsak o kadar kârdır. Ne kadar kaya şey e, odun bizim için o kadar iyi arkadaşlar. Bakalım. Evet. Şeyimiz böyle. En önemli sistemlerden birini size bu videoda gösterdim. Nasıl yapılacağını gösterdim. Artık gerisi sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Şimdi ben onu yapacağım. Onu yaparken de göstereceğim de. Ee, olsun işte. Yine dediğim gibi gerisi sizin hayal gücünüze kalmış. Bir yumurta. Topla toplayabildiğini. kırk yedi. Daha çok lazım. Olsun. Ne kadar lazım. Yarın gideceğiz. Yani bir dahaki oyun. Yani on sekiz olmuş saat. Üçüncü gün evi bayağı bir, bir işi bitiririz evde. Bayağı bir biter yani. Şey kalmaz.
Zombi mi var diye baktım ama yokmuş. Toplu. Zaten bugün de atlattık mı? Bizim için her şey daha kolay olacak. İnanın daha kolay olacak. Evin etrafını temizleyelim. Evin etrafında ağaç kalmasın. Kaç oldu? İyi, güzel, bir altmış dört yaptık. Daha çok lazım. Bu altmış dörtlerden daha dört beş tane lazım. Aşağı yukarı o kadara biter. Evet. Evet, biraz şeyimizi tamir edelim. Fire Axe'imiz yüz altmış altı, yani üç yüz kırk, üç yüz otuz, otuz üç tane. Ya otuz iki tane yeter işte yani sonuç olarak. Bu şekilde tamir ediyoruz. Metal stripimizi koyuyoruz. Yanına da Fire Axe'imizi koyuyoruz. Hop, tamir ediyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şey kaç oldu ya? Stone. Oo, doksan tane olmuş. Güzel. Şaka maka ben de ciddi stone toplamışım ya. E lazım zaten, toplamak lazım yani. Yani crossbow tamam çok belki en basit alet ama bu oyundaki en etkili aletlerden birisi. Bir ses çıkartmıyor yani en önemli şey o. Hani ateş ettiğiniz zaman hiç tıs diye gidiveriyor. İkinci özellik de titremiyor yani nişan aldığınız zaman hiçbir titreme yaratmıyor. Bunları düşündüğünüz zaman bir silah için olabilecek en güzel şeyler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik bugünlük de bu kadar. Hepinize iyi oyunlar.